Şimdi yürek kalemi nabıza çakma vakti. Hece hece devleşip bir şiir yakma vakti. Şimdi ruhun bedenden sıyrılıp çıkma vakti. Hadi şiir olalım gönüllerde dem vakti. Susamış gönüllere can suyunu katarak, lebden dudağa akıp kalpten pası atarak, canından can çekenin geçmişine çatarak, hadi şiir olalım gönüllerde dem vakti. Şimdi Yunus gönüller sevdasını nakşetsin, Yusuf gibi saracak bir yüreği fark etsin. Züleyha olmak için, Züleyha olmak için kimliğini terk etsin. Hadi şiir olalım gönüllerde dem vakti. Şimdi vuslat zamanı, nabza kevser sunulsun, kirpiklerin ucuyla gönüle mey konulsun. Kadehler boş kalmasın, sevgililer anılsın. Hadi şiir olalım, gönüllerde dem vakti. Aşk dediğin laf değil, adam olma sanat. Sevgiyle saygının, cem olma saltanat. Rüyalarını süsler, ay ışığı sonatı, ömür dediğin nek. Sevgiliyle can nakli, hadi şiir olalım, gönüllerde dem vakti.